Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere başlıkta da gördüğünüz gibi Aternos'ta nasıl hızlı bir şekilde server açacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 3-4 ay önce Aternos VPN ile Aternos'u hızlı açmayı kapattı. Yani artık hızlı açılmıyordu. Ya bu Türkiye'ye özel bir şey mi bilmiyorum ama 3-4 dakika değil de 100-200 dakikada açılıyor. Ama ben bunun bir bug'unu buldum. Şimdi bugün sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şimdi öncelikle VPN açıyorsunuz. VPN'i açıyorsunuz. Ben Avrupa yaptım daha hızlı olsun diye. Avrupa yapabilirsiniz yani. Buradan geliyorsunuz. Ben de Opera olduğu için böyle bu arada arkadaşlar. Siz Chrome'dan ayrıca eklenti eklemeniz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi buradan Aternos'a giriyorsunuz. Ve bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çanı da açarsanız çok mutlu olurum. Ve bu arada arkadaşlar Google Chrome'dan yapıyorsanız eklediğiniz VPN'in şeyi önemli değil. İstediğiniz bir VPN olabilir. Şimdi buradan geliyorsunuz buraya arkadaşlar, kayıt ola. Buradan bir server açıyorsunuz. Ben buradan rastgele random atıyorum. Sonra buraya şifreyi giriyorsunuz. Ondan sonra buraya bir tane e-posta giriyorsunuz. Fark etmiyor bunlar normalde ama siz istediğinizi yapabilirsiniz. Buradan seçiyorsunuz işte tren istedi benden. Bunları seçiyorum ben şu anda. Evet, kontrol edelim ve kayıt oluyor. Bir sunucu oluştur diyorum. Siz istediğiniz sürümü yapın, hiç fark etmiyor. Vanilla falan sürüm hiç fark etmiyor. Ben başlat dedim. Başlıyor ve gördüğünüz gibi direkt hazırlanıyor dedi. Hiç beklemedik yani 1 dakika 3 dakika falan hiç beklemedik. Direkt salisesinde şu an hazırlanıyor. Birazdan yükleniyor diyecek hatta. Yani sonuna kadar göstermeyeceğim çünkü ilk açıldığı için uzun sürüyor. Siz Aternos'a gidip deneyebilirsiniz. Bu kadar basit ve kolay bir şey arkadaşlar. Bu bizim ilk videomuzdu. İnşallah bizi seversiniz. Başka videolarda görüşmek üzere ve kanalı abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.